Yeniden birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte PKXD oynayacağız. Size ilk önce PKXD tanıtımını yapacağım. Arkadaşlar, şimdi oynamayanlar için söylüyorum. Arkadaşlar, PKXD bir şey oyunudur. Macera, aksiyon gibi oyunlardır. Ama ilk başlayanlar için PKXD'nin süper bir ödülü var. İlk başlayanlar için PKXD size bir ödül yaptı ve bir sürü para verebiliyor. Yani mükemmel bir girişle başlıyorsunuz bu oyuna. Sonra da gidip istediğiniz ev alabiliyorsunuz. Mesela benim evimde bu. 3 like'ı var çünkü çok güzel yaptım. Şimdi girelim evime. Evini istediğin gibi ama yukarıdaki altınlar var ya arkadaşlar. Şuradaki altınları görüyor musunuz yıldırımlı? Onlarla birlikte evinizi tasarlayabilirsiniz. Mesela burada benim kedimin her şeyi var. Kedi neredesin? Kedim nerede? Evet arkadaşlar. Aa, patik burada. Kedimin her şeyi var mesela. Sonra buraya geliyorsun. Burada da mutfak. Burada tuvaletimiz var. İstediğinizi yapabiliyorsunuz bunda. Bu oyunda. Yani şimdi benim odamı göstereceğim. Alın bakın. Mükemmel bir odam var. Mükemmel bir odam var. İlk baştan şunu size bedava verecektir. Evet arkadaşlar, PKXD tanıtımımız için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve ekran girişini de burası yapacağım. Şöyle yapacağım ekran girişi. Giriş şeyini. Hadi. Hadi bakalım. İşte bu. Yeah, hadi bitirelim bunu.